Ve şimdi örnek vereceğim ayetler insan kılıklı, hannas, cin ruhlu şeytanları maksadını ifşa etmektedir. Nisâ Suresi 18 ila 20. Ayetlerin mealleri. Bismillahirrahmanirrahim. Allah şeytana lanet etti de o, yemin ederim ki kullarından belli bir kesimi kendime bende haline getireceğim. Bende yani kıble, bana kıble olacaklar demek istiyor. Bana tapacaklar demek istiyor o şeytan. Onları doğru yoldan saptıracağım. Yani sırat-ı müstakimden saptıracağım. Olmaz isteklerle süsleyeceğim. Putlara hayvanlar adatacağım. Yani eski biliyorsunuz putlara tapınma olayından bahsediyor. Putları icat ettireceğim ve onlara hayvanlar adatacağım da. Onların kulaklarını yarmalarını, Allah'ın yarattığını bozmalarını emredeceğim. Bugün Yahudilerin yani Siyonistlerin yaptığı GDO'lu gıdalar ve transhümanizm denilen fikirle gen hackleme olayları, bunları daha önce HomoDemon, Homodeus, HomoDemon videomda biraz önce zikretmiştim. Allah'ın yarattığını bozmalarını emredeceğim. Allah'ı bırakıp şeytanı dost edinen apaçık bir zarara düşmüş, ziyana uğramıştır. Şeytan onlara vesvese ile vaad ediyor. Onları en olmadık kuruntulara düşürüyor. Oysa şeytan onlara bir aldanıştan başka bir şey vaat etmez. Değerli dostlarım, şeytanın aldanışları daha önce de belirttiğim gibi tağutlardır, tağuti inançlardır.